Botulinum toksini kasları felç etmesi fonksiyonu yanı sıra ter bezlerinin fonksiyonunu da durduran bir etkiye sahiptir. Bu nedenle özellikle yaz aylarında çok aşırı terleyen, sosyal açıdan rahatsız olan, kıyafet giyemez duruma gelen kişilerde botulinum toksini uygulaması son derece etkilidir. Koltuk altlarına uygulanacak botulinum toksini 3 ile 6 ay arasında bir terlemeyi durdurucu veya azaltıcı etkiye sahiptir. Nispeten az ağrılı, koltuk altlarında nispeten daha duyarsız olması sebebiyle uygulanması kolay bir yöntemdir. Nisan, Mayıs, en geç Haziran aylarında uygulanmasıyla yaz döneminin rahat geçirilmesi sağlanabilecektir.